Selamun aleyküm sevgili gençler. Bu videomuzda onuncu sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin bazı genç sahabeler konusunun ikinci kısmından sizlere bahsetmek istiyorum. Daha önceki ders videomuzda bazı genç sahabelerden beş tanesini sizlere anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi bu ders videomuzda ise bazı genç sahabelerin dört tanesini sizlere anlatacağım. Bunlar kimlermiş hemen bakalım. Birincisi genç bir alim olarak Hazreti Ayşe, ikincisi genç bir anne olarak Hazreti Fatıma, üçüncüsü sorumluluk sahibi bir genç olan Esma binti Ebi Bekir, dördüncüsü ise Habeş kralının huzurunda bir genç olan Cafer bin Ebi Talip'ten sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. İlk olarak Hazreti Ayşe genç bir alim olarak biliniyor. Hazreti Ayşe arkadaşlar Hazreti Ebu Bekir'in kızıdır. Ve e, Peygamber Efendimizin ilk eşi Hazreti Hatice vefat ettikten sonra Peygamber Efendimiz de arkadaşlar Medine'ye hicret ettikten sonra Hazreti Ayşe ile evleniyor. E, ve Hazreti Ayşe çocukluğundan itibaren babası Hazreti Ebu Bekir tarafından iyi bir eğitim alarak büyütülüyor. Ve e, özellikle hitabet sanatında, Arapçayı düzgün kullanma, konuşma, okuma yazma konularında iyi bir eğitim alıyor. Kendisinin de güçlü bir ezber yeteneği ve hafızası olduğundan dolayı arkadaşlar daha küçük yaşlardan itibaren Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye başlıyor Hazreti Ayşe. Bilindiği gibi Peygamber Efendimizin eşi olduğu için hadislere de hakim oluyor arkadaşlar. Yalnızca Kur'an-ı Kerim'i ezberlemekle kalmıyor, ayetleri aynı zamanda hadisleri de çok iyi biliyor. Ve e, iyi eğitimi ve kendisini geliştirmesinin sayesinde Kur'an-ı Kerim ve hadisleri yorumlayabilme yeteneğini elde ediyor kendisi. Ve e, arkadaşlar kendisi İslam tarihinde birçok hadis nakleden sahabelerden bir tanesidir. Hatta Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra bile o ilmi öğrenmeyi ve öğretmeyi bırakmıyor arkadaşlar. Ve e, insanlara sahabeler arasında e, çok sayıda fetva vermeyle meşhur olan bir sahabe olarak anılıyor. Ve e, insanlar tarafından kısa sürede otorite olarak kendisini geliştiriyor ve onun sayesinde Medine'de dini ilimler de gelişiyor ve Medine ekolü oluşuyor arkadaşlar. E, bu dönemde pek çok İslam bilgini Medine'ye gelerek özellikle fıkhi konularda tartışmalar yapıyor. Hazreti Ayşe dediğim gibi en fazla hadis rivayet eden sahabelerden bir tanesidir.
Onun naklettiği hadislerin sayısı iki bin iki yüz on adettir arkadaşlar ve kendisi her zaman Peygamber Efendimiz hayattayken de vefat ettikten sonra da özellikle hanım sahabelere ve çocuklara İslamiyet'i öğretmede, onları eğitmede ve onların gelişiminde büyük bir öğretmenlikle çalışıyor, çabalıyor arkadaşlar. Peygamberimize layık bir eş olmak için büyük bir çaba sarf ediyor. Bir diğer sahabemiz Hazreti Fatıma arkadaşlar. Genç bir anne olarak bahsedilir İslam tarihinde ondan. E, bilindiği gibi Peygamber Efendimizin en küçük kızıdır. Hazreti Hatice ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin en küçük kızı oluyor. E, büyüdüğünde ise Hazreti Ali ile evleniyor ve Peygamber Efendimiz'e e, torunlar veriyor. Bilindiği gibi Hazreti Hasan ve Hüseyin'in annesidir arkadaşlar. Onun bir sahabe olarak en büyük özelliği ise dediğimiz gibi genç bir anne oluşudur. O evlatlarını yetiştirirken büyük bir terbiye ve fedakarlıkla büyütüyor ve e, aynı Peygamber Efendimiz gibi sade ve gösterişsiz bir hayat yaşıyor arkadaşlar. Hatta Hazreti Ayşe e, Hazreti Fatıma ile ilgili şöyle hadisler nakletmiştir. Sözleri ve konuşması Fatıma'dan daha fazla Allah Resulüne benzeyen birini daha görmedim. Fatıma yanına gelince Allah Resulü ayağa kalkar, onu öper ve hoş geldin kızım diyerek karşılardı. Babası onun yanına vardığında Hazreti Fatıma da babasını aynı şekilde karşılardı demiştir. Peygamber Efendimiz de Fatıma benden bir parçadır. Fatıma kıyamet günü cennetteki kadınların efendisi olacaktır şeklinde hadisler rivayet etmiştir arkadaşlar. Tirmizi'de geçen hadislerdir bunlar. Ee, Hazreti Fatıma yalnızca anneliğiyle değil e, edebiyat konusunda da kendini geliştirmişti. Arap edebiyatına hakimdi ve meşhur olduğu bilinen bazı şiirler de yazmıştı. Onun çocuklarına verdiği, gösterdiği özen arkadaşlar Bilal-i Habeşi tarafından Peygamber Efendimiz'e anlatılır. Bir gün çok zor durumda olduğu için bir yandan bir iş yapmak zorundaymış. Ee, özellikle bir un öğütme işi gibisinden bir işmiş bu. Ee, Hazreti Hüseyin'e de bir yandan kucağında bakmak zorundaymış. Ee, Bilal-i Habeşi gelip kendisini teklifte bulunduğunda ya ben unu öğüteyim ya da çocuğa bakayım dediğinde sen unu öğüt, çocuğuma ben bakarım diye evladını bırakmamıştır arkadaşlar. Hazreti Fatıma bu şekilde. Bir diğer sahabe, hanım sahabe Esma binti Ebi Bekir. Bu da Hazreti Ebu Bekir'in diğer bir kızıdır. Hazreti Ayşe'nin ise arkadaşlar ablasıdır. Esma binti Ebu Bekir İslam tarihinde fedakarlıkları ve sorumluluk sahibi bir genç hanım olarak özellikle bilinir. Ee, bunun sebebi ise babası Hazreti Ebu Bekir ve Peygamber Efendimizin hicret yolculuğu yapacağı esnada onlara büyük destek olmasından dolayıdır. Yani şöyle arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Ve Hazreti Ebu Bekir hicret yolculuğu esnasında üç gün boyunca Sevir mağarasında kalıyorlar. Ve Hazreti Esma da onlar orada kaldıkları sürece her gün geceleri mağaraya geliyor arkadaşlar tek başına ve peygamberimizle babasına yemek ve su götürüyor. Hatta üçüncü günün sonunda e, Peygamber Efendimiz ve babası mağaradan ayrılıp Medine'ye doğru yola çıkacakları zaman e, Hazreti Esma bu yiyecek torbasının ve su torbasının ağızlarını bağlayacak ipi evde unutuyor. Bu ipi evde unuttuğu için sonrasında kendi kuşağından çıkarıp arkadaşlar bu yiyecek torbasının ağzını bağlıyor. Bundan ötürü Peygamber Efendimiz tarafından Zatün Nitakayn, yani iki kuşaklı olarak biliniyor. Peygamber Efendimiz ona şöyle söylüyor. Çok memnun oluyor bu davranışından dolayı. Allah bu kuşağının karşılığında cennette sana iki kuşak versin diye dua ediyor arkadaşlar. Sonrasında e, Peygamberimiz de Hazreti Ebu Bekir Medine'ye hicret ettikten sonra Mekkeli müşrikler Hazreti Ebu Bekir'in evini basıyor. Ve e, Hazreti Esma'ya soruyorlar nerede, onlar nerede diye. Hazreti Esma hiçbir şekilde sessizliğini ve metanetini bozmuyor. Hatta onlar Hazreti Esma'ya şiddet uyguluyor, tokat atıyorlar. Buna rağmen arkadaşlar hiçbir şekilde Müslüman e, bir genç olarak Peygamber Efendimizin ve babasının yerini onlara söylemiyor. Birçok hadis rivayet ediyor. O da aynı kardeşi gibi Peygamber Efendimiz'den. Hatta o kadar e, hassasiyetle Müslümanlığa inanıyormuş ki e, o süreçte annesi Müslüman olmadığı için ve onların yanında yaşamadığı için arkadaşlar kendisiyle görüşmek istediğinde annesiyle görüşme konusunda tereddütlerde bulunuyor. Acaba görüşsem mi, bu doğru olur mu gibisinden bu şekilde davranıyor arkadaşlar ve İslam'ın emirlerine her zaman sorumluluk bilinciyle uyuyor. Böyle bir hanım sahabedir. Son olarak Habeş kralının huzurunda bir genç Cafer bin Ebi Talip. Arkadaşlar Ebi Talip bildiğiniz gibi Peygamber Efendimizin amcası olan Ebu Talib'in oğludur. Hazreti Ali'nin de abisidir arkadaşlar. İlk genç Müslümanlardandır kendisi. E, Habeşistan'a hicret eden e, ilk grup güzel haberler gönderince, e, orada rahat olduklarını, huzurlu olduklarını, özgür olduklarını söyleyince Peygamber Efendimiz ikinci bir grup daha hazırlıyor. Habeşistan'a hicret etsinler diye. Yani Mekkeli müşriklerin zulüm ve baskısından Müslümanları kurtarmak amacıyla, rahat bir hayat sürmeleri amacıyla insanlar Habeşistan'a göç ediyor. E, Cafer bin Ebi Talip de Habeşistan'a hicret eden ikinci grubun başında gidiyor. Eşiyle birlikte katılıyor bu harekete. Sonrasında e, Mekkeli müşrikler bunu haber alıyorlar ve çok sinirleniyorlar arkadaşlar. Müslümanları ellerinden kaçırdıkları için hemen bir heyet topluyorlar. Topladıkları heyetin başına da henüz Müslüman olmamış olan Amr bin As geliyor. Ve diyorlar ki Amr bin As'a, sakın ha o Müslümanları alıp da almadan e, Mekke şehrine döneyim deme. Hemen Amr bin As arkadaşlar oraya giderken e, büyük hediyeler götürüyor. Bazı devlet adamlarına ve oradaki din adamlarına vermek üzere, onları yanına çekmek amacıyla. Onlara hediyelerini dağıtıyor ve adamları yanına çekiyor. Sonrasında Habeş kralının huzuruna çıkıyor ve bir konuşmalar yapıyor arkadaşlar. Konuşmalarla e, devlet adamları da arkasında olduğu için e, Müslümanları Habeş kralından istiyor. Sonrasında e, Kral Necaşi ise adil bir yönetici, hakkaniyetli bir yönetici olduğu için kendisine sığınan e, Müslümanları dinlemeden bir hüküm vermek istemiyor. Sonrasında e, Müslümanlardan Cafer bin Ebi Talib'i çağırıyorlar ve o da arkadaşlar henüz daha yirmi beş yirmi altı yaşlarında olduğu halde o kralın huzurunda ve birçok insanın, Mekkeli müşriklerin karşısında bir konuşma yapıyor. Ama konuşmasını yapmadan önce kendi kendine söz veriyor. Diyor ki ne olursa olsun, kral ne sorarsa sorsun ben doğruluktan, adaletten yana olacağım ve yalan söylemeyeceğim diyor. Güzel bir konuşma yapıyor arkadaşlar. Konuşma çok uzun. E, ders kitabınızda sayfa altmış beş ve altmış altıda bu konu ayrıntılı bir şekilde anlatılmış. Canlı derslerimizde de ayrıntılı bir şekilde anlatacağım sizlere. E, uzun bir konuşma yapıyor ve sonrasında arkadaşlar Kral Necaşi kabul ediyor onun konuşmasını. Diyor ki peki diyor siz Hazreti İsa ile ilgili ne düşünürsünüz diyor Kral Necaşi. Bunun üzerine Cafer bin Ebi Talip de arkadaşlar Meryem suresinin başlarını, Hazreti İsa ile ilgili olan Meryem suresinin başlarındaki ayetleri ezberden okuyor. Bunun üzerine Kral Necaşi e, bu sözler benim dinimde de geçerli olan sözlerdir diyor ve burada yalan yanlış bir şey yoktur diyor. Ve Müslümanları geri vermeyeceğini ve Müslümanları himaye edeceğini Amr bin As'a ve oraya gelen heyete bildiriyor arkadaşlar. Ve bunun üzerine Müslümanlar huzur ve güven içerisinde Habeşistan'da yaşamaya başlıyorlar. Ee, Peygamber Efendimiz altı yüz yirmi sekiz yılında Hayber'e davet ediyor artık Müslümanları, gelmelerini istiyor onların. Cafer bin Ebi Talip de e, geliyor arkadaşlar, direkt Hayber'e geliyor ve e, Hayber'in fethinden sonra Peygamber Efendimiz Cafer bin Ebi Talib'i gördüğünde Hangisine sevineceğimi bilmiyorum. Hayber'in fethine mi yoksa Cafer'in gelişine mi diyerek mutluluğunu ifade ediyor gençler. Ee, sonrasında kırk beş kırk, kırk kırk beş yaşlarındayken Mute Savaşı'na katılıyor Cafer bin Ebi Talip. Ee, komutan olan Zeyd bin Harise'nin şehit olmasından dolayı komutanlığa geliyor ve e, bu savaşta şehit oluyor arkadaşlar. Ee, Cafer bin Ebi Talip aynı zamanda cömert ve ahlaklı bir insandı. Sahabe de onunla ilgili olarak Peygamber Efendimiz'den sonra cömert olanların başında geldiğini onunla ilgili söylemişler arkadaşlar. Ve hatta Peygamber Efendimiz de e, ahlaken kendisine en çok benzeyen sahabelerden bir tanesi olduğunu Cafer bin Ebi Talib'e söyleyerek ona iltifatlarda bulunmuştur. Bu hafta sizlere anlatmak istediğim konular bu kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bir sonraki dersimizde Kur'an'dan mesajlar Ali İmran suresinin yüz elli dokuzuncu ayetini sizlere anlatacağım. Dersime katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.